Yine toplanma alanı diye.
Orası ayrı, orası ayrı. O uzun. Bak kamyonu şoförü benim.
Kaç kişi kurtarıldı, kaç kişi ölü var, kaç kişi hala enkazda, bu bilgileri alıyoruz. Şu ana kadar herhangi bir ekip gelmiş mi, geldiyse ekipten alıyoruz, gelmediyse bölge halkından. Arama ekibi normalde inşaatçı ekibi de yapabilir, başka bir ekip de yapabilir. O yüzden kaba arama ekibini duruma göre mesafeyi ayarla, sen şöyle ekibi kontrol et, biz hemen mi? Tamam mı? Ya da emniyet şeridiyle daire.
Ve vidalarken çevirebilin diye.
Komutumla 3 santim indir.
Komutumla 10 santim indir. Kabul ettim. Teşekkür ederim. Çök iki dizinin üstüne.
Bu tarafta daha şey olur.
Çift yer.
Bana şöyle.
Peki şu ana kadar herhangi bir yaralı çıkartıldı mı enkazdan?
Çıkarılmadı.
Tahminen kaç kişi var? Bilginiz var mı?
Tahminen bizim bildiğimiz bizim kendi yakınımız var. Diğerlerinden irtibatımız yok şu an.
Malzemelere bir yardım et.
Arama kurtarma ekibi burada. Sesimi duyuyorsan ses ver. Veya üç kere bir yere bağır. Arkadaşlar ses alıyorum buradan. Bir yaralı var burada.
Paşa.
Tampon yapmak için bir tane ped istiyoruz ve sargı bezi istiyoruz.
Çekiyoruz, boynuna zarar vermiyoruz. Evet.
1, 2, 3, hop!
İkinci afetlere sebebiyet vermemek için doğalgaz su vanasını kapatacağız. Eğer ocağımız açıksa ocağı da kapatmamız gerekiyor. Ortamda bir gaz kokusu varsa eğer elektrik
Bugün yaptığımız bu tatbikat bize şunu gösterdi ki haliyle Kahramankazan Belediyesi Arama Kurtarma Birliği olarak bir enkaza yaklaştığımız zaman güvenli bir şekilde yaklaşım nasıl yapılır? Arama usulleri nelerdir? Yaralı tespiti, yaralının kurtarılması, yaralının tahliyesi nasıl yapılır? Bunları tam kapasiteli bir şekilde öğrenmişiz ve sahada uyguladık. Bu da demek oluyor ki Kahramankazan Belediyesi Arama Kurtarma Birliği olarak bundan sonra ülkemizde olabilecek ki temenni etmediğimiz bir şey olacak bu. Olabilecek bir afete bağımsız olarak müdahale edebilecek kapasitede bir ekiptir. Şu an göreve hazır hale gelmiş vaziyetteyiz.
Kahramankazan Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü'nde sağlık teknikeri olarak çalışıyorum. AFAD gönüllüsü olarak başvurdum. Park Bahçeler Müdürümüz Ömer Ünal tarafından da bu ekip kurulunca bu ekipte gönüllü olarak çalışmaya başladım. AFAD eğitimine geldik. Burada çok güzel, faydalı bir eğitim yaptık. Pazartesi günü başladı eğitimimiz. Gün içerisinde farklı zaman dilimlerinde çalışmalarımız oldu. Saha içi aramalarımız oldu. Kırıcı, delici, hilti, tahtayla destekleme hepsini yaptık. Bir depremzedeye, bir afetzedeye ulaşabilmek için elimizden geleni yapmak için uğraşıyoruz. Buradaki yaptığımız
Burayla ilgili.
İsmim Ercan Üstün, temizlik işleri personeliyim. Gönüllü olarak arama kurtarma ekibine katıldım. Burada 5 aylık bir eğitim aldık. Bu eğitimden önce daha önce Ömer Ünal Hocam bize Kahramankazan Belediyesi'nde eğitimlerimizi verdi. AFAD eğitim alanına geldik. Uygulamalı eğitimimizi aldık. Burada enkazdan yaralı çıkartma, bina içinden atlamayı, tırmanmayı öğrendik. Tünelden sedye çıkartma, enkaz altından yaralı kurtarma.
Maktayız. Bu ekibin içerisinde yer almaktan mutluyum. Tüm ekibimiz de yine aynı şekilde benim gibi bu ekipte olmaktan, bu ekiple beraber çalışmaktan ve bir yaralıyı veya bir kazazedeyi kurtarabilmek umuduyla görev almaktan çok mutlu.